Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. Biliyorsunuz her videoda sizlerden bana ulaşan ve yaşamış olduğunuz metafiziksel, paranormal, spiritüel, UFO'larla, dünya dışı varlıklarla ilgili deneyimlerinizi okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap veriyorum. Ve bütün bunları yaparken de isminizi gizli tutuyorum. İşte bu nedenle sizlerle İsimsiz Sırlar Kulübü'nde buluşuyoruz. Bugün paylaşmak istediğim iki ayrı olay var. Her ikisinde de benzer öğeler var ve birbirinden uzak, birbirini hiç tanımayan bu iki kişi her nedense benzer varlıklarla karşılaşmışlar. Şimdi birincisiyle başlıyorum ve ilki genç bir hanım arkadaşımızdan geliyor. Ben de not almışım karıştırmamak için diğer olaylarla. Şöyle bir başlık atmışım onun olayına. Pelerinli kırmızı gözlü varlık. Pelerinli kırmızı gözlü varlık. Diyor ki, Farah Hanım merhaba. Umarım iyisinizdir. Öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum. Senelerdir sizi takip ediyorum ve YouTube kanalı açtığınızı öğrendikten sonra annemle sizin videolarınızı izlemeye başladık. Çok teşekkür ederim. Ben size başımdan geçen bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bugün anneme daha yeni anlattığım bir olay bu. Evet, genelde çocuk yaşta yaşanılan bu paranormal olayları çocuklar annelerine, babalarına, yakınlarına anlatamıyorlar, ifade edemiyorlar. Ve seneler sonra unutuyorlar bunları ve başka bir nedenle izledikleri bir filmden, izledikleri bir videodan veya okudukları bir yazıdan tekrar etkilenip hatırladıklarında ancak o zaman seneler sonra, bazen 20-25 sene sonra o yaşanılan olayı paylaşıyorlar. İzmir'de küçüklüğüm tepede tüm şehri gören bir evde geçti. Bina aile binasıydı ve dedem, anneannem, annem, babam ve dayım 4 katlı bir binada ayrı evlerde yaşıyorduk. 3-4 yaşlarında bir gece annem beni uyutmuş ve üst kata, yani çatı katına çıkmıştı. Babam, annem, dedemler yazın sıcak olduğu için birlikte çatı katında oturuyorlardı. Ben annemle babamın odasında tek başına kendimi uyanmış halde buldum. Bu oda evin en karanlık odası ve aynı zamanda aynalarla dolu bir odaydı. Yani dolapların her birinde ayna vardı. İşte bu bazen pek de yapılmaması gereken bir şey. Özellikle uyuduğunuz odada büyük boy aynaların dolap kapaklarındaki gibi boy aynalarının olması bazı varlıkların daha rahatça bizim fizik ortamımıza gelmesine kapı açıyor.
Yatağın tam karşısında bir varlık gördüm, ayakta bana bakıyordu. Yatağın tam karşısında bir varlık gördüm, ayakta bana bakıyordu. Simsiyah bir pelerin vardı, ince uzun biriydi. Gözleri ateş gibi kıpkırmızı ve parlaktı. Evet, siyah pelerinli, yüzü görünmeyen, yüzü karanlıkta kalan, sadece parlak kırmızı gözleri görünen bu varlıklara dünyanın pek çok yerinde rastlanılıyor. Sadece 20. yüzyılda, sadece 21. yüzyılda değil, insanlık tarihinin yazıldığı her dönemde bu varlıklardan bahsediliyor. Ben çok küçük olduğum için çok şaşırdığımı ama fazla korkmadığımı hatırlıyorum. Bu varlık simsiyah ve sadece gözleri görünüyordu. Benimle konuşmaya çalıştı ve çok alaycı bir biçimde konuşuyordu. En sonunda bana gerçek beni görmek ister misin bir cümleyle soru sordu. Ben de evet dedim ve pelerinini açtı. İskeletimsi bir vücudu vardı ama ateş gibiydi. Bana aynı zamanda gülüyordu. Ben bunu gördükten sonra çığlık çığlığa bağırıp odadan kaçtım ve kaçarken yanından geçtiğimde bana bakıp gülüyordu. Daha sonra balkona çıktım, ağlayarak annemi çağırdım. Annem geldi ve korkudan hiçbir şey söyleyemediğimi hatırlıyorum. Bu benim senelerdir aklımda olan ve birkaç kişiye söylediğimde kabus görmüşsündür cevabı aldığım bir olay. Fakat uyanık olduğumu çok iyi biliyorum. Rüyalarımın bazılarının gerçek olduğunu ve hislerimin her zaman çıktığını, aynı zamanda kendimi evren ve ilahi güçle büyük bir bağlantıda olduğumu hissediyorum. Annemin de aynı şekilde rüyasında gördüğü şeyler çıkıyor ve pek anlam veremiyoruz. Şimdi İstanbul'da yaşıyorum, 26 yaşındayım. Böyle bir olay bir daha tekrarlanmadı. Ama hislerim ve rüyalarım sıklıkla çıkıyor. Rüyalarımda çok net şeyler görüyorum. Size yıllardır içimde kalan, çok net yaşadığım bir olayı anlatmak istedim. Tekrar bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben her zaman teşekkür ediyorum sizlere yaşadığınız, bazen de sizi son derece rahatsız eden, huzursuzluk veren olayları benimle güvenerek paylaştığınız için. Şimdi bu olayda biz nereye varmalıyız, ne düşünmeliyiz? Evet, zaman zaman üzerinde siyah bir pelerin var gibi görünen ya da kıyafetinde bir kukulatası olan, kapüşonu olan, yüzüne kadar inmiş kapüşonu olan varlıklardan bahsediliyor.
Gözleri kırmızı, yüzleri tamamıyla siyah ve insanlarla bazen telepati yoluyla bazen sesle konuşuyorlar. Ve tehdit edici bir görüntüleri var. Peki bu varlıklar nereden geliyor? Bunlar uzaylı mı? Bunlar diğer metafizik varlıklar grubundan mı? Hangi boyuttan geliyorlar? Henüz şu ana kadar buna net bir cevap verilemedi. Sadece bazı teoriler var. Sadece bazı görüşler var. Benim hissettiğim kadarıyla, benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla bu varlıklar aslında doğrudan doğruya insanlara dokunamıyorlar. Evet, görüntüleriyle, varlıklarıyla sizi rahatsız ediyorlar fakat sizinle temas edemiyorlar. Yani mesela dünya dışı varlıklar gelip size dokunabiliyorlar. Onların elini hissedebiliyorsunuz, onların vücudunu hissedebiliyorsunuz. Onlar da sizin üzerinizde parmak izi bırakıyorlar. Fakat bu pelerinli veya kapüşonlu, kırmızı gözlü ziyaretçilerin böyle bir kapasitesi yok. Belki de bunlar sadece bir hologram, belki de aslında o sırada odada bile değiller. Şimdi bu videoda yine buna benzer başka bir olay daha okuyacağım. Yine bu türlü varlıklar var ama sanki biraz daha gerçekçi görünüyorlar. Şimdi bakalım o olayı geçelim. O da yıllar önce Ankara'da yaşanmış. Bakınız bu olay İzmir'de yaşanmıştı. Şimdi paylaşacağım olayı da bir beyefendi göndermiş ve Ankara'dan yazmış. Diyor ki, merhaba, sizi kendime yakın bulduğumdan bu satırları yazıyorum. Teşekkür ederim. 1980 yılı bir sonbahar mevsimi. O dönemler sağ sol olaylarının olduğu yıllardı. Gece 9'dan sonra sokakların geçilemez olduğu yıllar yani. Nişanlım Etlik'te oturuyordu. Ben de bazı akşamlar işten çıkınca 11'e kadar onlarda oturur, düğün vakti yaklaştığı için yapılacak hazırlıkları konuşurduk. Yine böyle bir gün evlerinden çıktım. Ankara Ulus'a geldim. Evim Ulucanlar'da olduğu için dolmuş ve otobüs hattına ters geliyordu. Kestirmeden Çıkrıkçılar Yokuşu denen bir yerden eve gitmem gerekiyordu. Saat gece 12'ye gelmek üzereydi. Taksinin de zor bulunduğu bir dönemdi. Çaresiz ya dolaşarak Anafartalar Caddesi veya kestirme yolu kullanacaktım ama her insanın o saatte gideceği bir yol değildi. İçimde biraz korku olmasına rağmen Çıkrıkçılar Yokuşu'na yöneldim çünkü o saatlerde orası tekin değildi.
Havada güzel bir dolunay vardı. Bildiğim duaları içimden okuyarak yola koyuldum ve çok şükür ki yolun sonuna geldim. Yaklaşık 100 metre sonra Ulucanlar Caddesi'ne ulaşacaktım ve caddeyi görüyordum. 100 metrelik mesafe çok netti. Ay her yeri aydınlatıyordu. Geçtiğim sokakta gelinlik elbiseleri, kumaşlar ve hediyelik eşyalar satılan bu tip mağazaların olduğu bir yerdi. Aniden topuklarımın dibinde küçük bir çan sesi duydum. Hani yavru keçilere takılan çıngıraklar gibi. Ayağım dükkanlardan düşmüş bir zile mi çarptı gibisinden arkama ve ayaklarıma yerlere baktım. Ama birkaç saniye, yani tekrar önüme baktığımda 3 kişiyle karşılaştım. Ben yolun tam ortasında yürüyordum. Gayri ihtiyari kendimi sol tarafıma doğru kaldırıma yanaştım. Onlarla aramızda 10 metre var yoktu. İlk şaşkınlığı üzerimden attım. Düşünüyorum, caddeye 100 metre var ve herhangi bir yan sokak yok. Bu kişilerin çıkacağı bir yer yoktu. 2 adım yürüdüm. Arkama bakarak bunları daha önce sokağa girselerdi görürdüm diye düşünüyordum. O zamanlar ufo konusunu bilmiyorum. Yaşım 18-19. Bunlar tehlikeli adamlar, beni vuracaklar diye düşündüm. Yani arkadaşımız dönemin gerginliği içinde karşısına aniden karanlık sokakta, ıssız sokakta 3 kişi çıktığında herhangi bir metafiziksel, paranormal olayı değil de daha çok tehlikeli insanların karşısına çıktığını düşünüyor. Bu arada onlar da karşı kaldırıma yaklaştılar. Aramızda 5 metre gibi kaldı. Kim bunlar diye bakıyorum, yüzlerini görmeye çalışıyorum. Yüzleri yok. Üzerlerinde kapüşonlu elbiseler var. Yüzleri yok, üzerlerinde kapüşonlu elbiseler var. Bir önceki olayda olduğu gibi ve pek çok kişinin anlattığı gibi. Ay ışığına rağmen göremiyorum. Ortada olan uzun boylu, yanındaki iki kişi benim boylarımda. Ben 1.78 boyundayım. Bu arada hem korkuyor hem de merak ediyorum. Yüzlerine dikkatlice bakıyorum. Yüz yok, karanlık. Onlar da vızıltılı bir şeyler söylüyorlar kendi aralarında. Sanki büyük bir arı sesi gibi vızır vızır bir şeyler diyorlar. 2 metre kaldı aramızda. Bu arada neredeyse omuz omuza hizaya geldik. Sanki onlar da benden mi korkuyor diyorum, yaklaşamıyorlar.
Birden aklıma üç harfliler geldi. O an ve birbirimizi geçtik. Ben aniden hızlandım. Herhalde 100 metre rekorunu kronometre olsaydı ben kırmıştım. Sokağın başına geldiğimde döndüm baktım, kimse yok. Tekrar yürüdüm. Geri, yani sokağın görünen kısmı 500 metre ve gidecekleri bir yer yok. Eve geldim. Neydi o akşam yaşadıklarım? Üç harfliler miydi, başka bir şey miydi bilemedim. Evet, aniden ortaya çıkan 3 kişi, 3 erkek görünümünde varlık ve bunların yüzleri yok. Karanlıkta kalmış yüzleri. Evet, Pororo geldi. Gel bakalım. Farklı olan şey kendi aralarında arı vızıltısına benzeyen değişik bir sesle iletişim kurmaya çalışmaları. Acaba kendi aralarında mı konuşuyorlardı yoksa bu arkadaşımıza bir şeyler söylemeye mi çalışıyorlardı? Fakat tabii ürkütücü olan gece karanlığında etrafta hiç kimse yokken aniden ortaya çıkmış olmaları. Şimdi bu varlıkların demek ki sadece sizi kendi ortamınızda, kendi evinizde, kendi odanızda ziyaret etmekle sınırlı değiller. Demek insanların fazla kalabalık olmadığı tenha yerlerde de yine ortaya çıkabiliyorlar. Ve buna benzeyen benim daha önce de zaman zaman bazı yazılarımda, makalelerimde paylaştığım bir olay daha vardır. Kapadokya yeraltı kentlerinde bir araştırmacı gruptan ayrılıyor ve tek başına meditasyon yapmak üzere yeraltı mağaralarından birinde oturuyor. Ve bu sırada işte o meditasyon sırasında duvarın, daha doğrusu mağaranın içinden çıkıp gelen aynı şekilde kapüşonlu, yüzü siyah, parlak kırmızı gözleri dikkat çeken bir varlıkla karşılaşıyor. Ve bu varlık ziyaretçi demeyeceğim, belki de mekanın sahibi onu istemediğini belli ediyor. Soğuk bir enerji gönderiyor kendisine ve bizim araştırmacı arkadaşımız da ne olduğunu daha anlayamadan varlık onun içinden geçiyor ve karşı duvarda kayboluyor. Kırmızı gözleri, kapüşonu ve siyah karanlıkta kalan yüzü ortak özellikleri. Neden Ankara'da, neden İzmir'de, neden yurt dışında, neden yeraltı galerilerinde, yeraltı mağaralarında ve üstelik de yeraltı mağaraları dediğim zaman kayaların içine oyulmuş olan odalardan bahsediyoruz. O kaya duvarlarından nasıl girip çıkabiliyor? Bir görüntü gibi, bir imaj gibi, bir vizyon gibi.
Evet, son derece ilginç karşılaşmalar, son derece ilginç rastlantılar. Belki de rastlantılar değil, belki de tüm bu insanları birbirine bağlayan, bizim şu anda farkında olamadığımız, onların da farkında olamadıkları bazı manevi bağlar var. Zaten eğer ki sizler şu anda İsimsiz Sırlar Kulübü'nde bu videoyu izliyorsanız mutlaka bizim birbirimizle görünmeyen ama çok sağlam manevi bağlarımız olduğu içindir. Zaten birbirimizi tanımıyoruz. Çoğunuz sadece rumuzlarla bana ulaşıyorsunuz ve özellikle de isimlerinizi gizli tutuyorum İsimsiz Sırlar Kulübü'nde. Fakat kim bilir kimlerin yaşadığı ortak deneyimlerden nasıl bir ders çıkartmaları gerekiyor. Evet, çok teşekkür ediyorum bu paylaşımlarınız için ve bundan sonra da sizlerden gelecek mesajları bekliyorum. E-mail adresim farahyurdozuistanbul@gmail.com. Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.